Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz alan ölçme. Bir bölgenin kapladığı yere o bölgenin alanı denir. Yani bizim burada birçok şeklimiz var. Dikdörtgen var, kare var, yani yamuk var, farklı farklı boyutlu cisimler var. Bunların bir düzlem üzerinde kapladığı alan, o bölgeye alan diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi kenar uzunluğu bir birim olan karesel bölgenin alanı bir birim karedir olarak ifade edilir. Mesela buradan buraya kadar bir birim, buradan buraya kadar bir birimse karşılıklı kenarlar eşit olacağı için buradan burası da bir birim, buradan burası da bir birim. Biz bu alanı kısa kenarlarının birbiriyle çarpımı 1 çarpı 1'den alanı bir birim karedir. Kısa kenarlar derken buradan buralar farklı olacak şekilde hepsi birbirinden farklıyken gidip de burayla burayı çarparsak farklı, burayla burayı çarparsak farklı diye bir şey yok. Bu bir kare olduğu için karenin bütün kenarları birbirine eşit. Sadece iki kenarının birbiriyle çarpımı alanı verecek arkadaşlar. Bir şeklin alanını, şeklin tamamını kaplayan birbirine eş karelerin sayısı cinsinden hesaplayabiliriz. Hemen bir etkinliğimize geçelim. Kısa kenarı 2 birim. Kısa kenar. Uzun kenarı 5 birim olan dikdörtgenin alanı kaç birim karedir bulunuz. Şimdi kısa kenar. Kısa kenarı burası ise 2 birim. Karşılıklı olduğu için 2 birim. Yani her bir kutumun uzunluğu 1, 1 diye yazabiliriz. Sonra uzun kenarı 5 birim sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 birim arkadaşlar. Gördüyseniz o zaman 1'e birlik karelerden oluşmuş. Dikkat ettiyseniz. O zaman 1'e birlik karelerden oluştuysa ben bunu uzun uzun da gösterebilirim. Kısa yoldan dikdörtgenin alan formülünden dikdörtgenin alan formülü kısa kenar çarpı uzun kenar formülünden, yani kısa kenarın uzunluğu 2, uzun kenarın uzunluğu 5, 2 çarpı 5'ten 10 birim olarak cevabı bulurum arkadaşlar. Ama gelin şöyle bir de muhabbetini görelim. Burası her biri 1, 1, 1, 1. Neydi yukarıda görmüştük? 1 kere 1'den alan 1. Alan 1, 1, 1, 1. Buralar da 1 aynı şekilde. Bunların hepsinin toplamı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birimlik alana sahipmiş. Biz bunu kısa yoldan dikdörtgenin alan formülünden yapıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şekil kenar uzunluğu 1 birim olan kaç tane eş birim kareden oluşmuş? 10 tane ile kaplanmıştır. O şekilde o halde şeklin alanı 10 birim karedir. Bu işlemi nasıl yapabilirdik? 2 birim çarpı 5 birimden 10 birim. Bu arada şurada uzunluğun cinsini yazmayı unuttuk. Birim kare. Alana geçtiğimiz zaman santimetre ile santimetreyi çarparsak santimetre kare, metre ile metreyi çarparsak metrekare gibisinden ifadelerimizi sonunda karesi geleceğini unutmayalım. Şimdi alttakine geçelim. Dikdörtgenin alan formülü veriliyor. Dikdörtgenin alan formülü dediğimiz gibi kare sayısı birim kare sayısı kadardır. Birim kare sayısı dikdörtgenin kısa ve uzun kenarlar çarpılarak bulunur. Evet, kısa kenarım kim? A. Uzun kenarım kim? B. Alan A çarpı B formülünden bulunur arkadaşlar. Hemen bir sonraki sayfaya geçiyorum. Yandaki şekilde verilen birim kare zemine çizilmiş olan dikdörtgenin alanının kaç birim kare olduğunu bulalım. Şimdi birim kare olduğu için biz bunları kendimiz sayacağız. Bakıyorum 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim. Kısa kenar eşittir 4 birim. Uzun kenara geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Uzun kenarda 9 birim. Evet arkadaşlar, karşılıklı kenarlar zaten eşit olacak. Burası da 4 birim, burası da 9 birim olacak arkadaşım. O zaman benden kaç birim kare olduğunu bulunuz. Yani dikdörtgenin alanı, dikdörtgen kısaltılmış olarak yazıyorum. Alan eşittir kısa kenar çarpı uzun kenar formülünden 4 çarpı 9'dan cevabımızın 36 olacağını bulacağız arkadaşlar. 36 birim kare hatta. Tamam. Hemen bir alttaki etkinliğe geçiyorum. Yandaki şekilde verilmiş olan dikdörtgenin kenar uzunlukları 8 santim ve 14 santim olduğuna göre alanı kaç santimetredir? Bakmamıza gerek yok. Burada işlem yapacağımız bir şey yok. Şekilde uğraşacağımız bir şey yok. Zaten her şeyi vermiş. Kenar uzunlukları 8 ve 14. Dikdörtgen alanı 8 çarpı 14 santimetre bu arada. 8 kere 4 32, 3 elde, 8 kere 1 8, 3 de elde 11, 112 santimetre karedir buranın alanı arkadaşlar. Hemen bir alttaki sorumuza geçiyorum. <clears throat> Alanı 600 santimetre kare olan dikdörtgen biçimindeki bir tablonun kısa kenarının uzunluğu 15 santimetredir. Buna göre bu tablonun uzun kenarı kaçtır? Neydi? Alan eşittir kısa kenar çarpı uzun kenardı. Alanı vermiş bu sefer 600 santimetre. Kısa kenarı vermiş. Kısa kenarın uzunluğu 15. Uzun kenar bilinmiyor. O zaman diyor ki bu 15 ile uzun kenar kaç olursa, yani neyle çarparsam 600'ü bulurum diyor. O zaman 615'e bölmek demek değil mi? Evet, 600'ü 15'e bölüyorum. 4 kere 15 60, 0 0 0'ı indirdik. 0 da olmadığı için koydum buraya 0'ını. O zaman uzun kenar kaçmış arkadaşlar? 40 santimetreymiş. Bu kadar açık. Hemen diğer sayfama geçiyorum. Şimdi bir farklı soruyla karşı karşıyayız. Çevre uzunluğu 30 cm olan bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu 6 cm'dir. Dikdörtgenimi çizmem gerekiyor ilk önce. Fark etmeksizin rastgele kabataslak oluşturdum. Dikdörtgenimin kısa kenarı 6 cm. 6 ise burası da 6 cm değil mi arkadaşlar? Evet. Çevre neydi dikdörtgenimin? Çevre uzunluğunu öğrenmiştik. 2A artı 2B eşittir çevreydi. Peki o zaman ben bu çevreyi ne yapabilirim? Şöyle çevirebilirim. Çevre 30 diye buraya yazdım. Kısa kenarım kaç? 6. 2 kere 6'dan 12. 30'dan 12'yi çıkar. Çıkarıyorum. 10'dan 2 çıktı. 8. 2'den 1 çıktı. 1. 18 santim olarak buradaki uzun kenarımın toplamını buldum. İki parça ayırırsak 9'a 9 düşer arkadaşlar. 9 9 daha 18, 18 6 daha 24, 6 daha 30 olarak buldum. Uzun kenarı da bulduğuma göre şimdi alan isteniyor benden. Dikdörtgenin alanı eşittir 6 çarpı 9 ne yapacak? 54 santimetre kare olarak cevabı bulacağız arkadaşlar. Hemen bir sonraki konum karenin alanı. Kare tüm kenar uzunlukları eşit olan dikdörtgensel özel bölgedir. Arkadaşlar bu da bir dikdörtgendir. Dörtgendir de hatta. Ama dikdörtgenin kısa kenar uzun kenar muhabbeti yapıyoruz ama buradakinde ikisi de birbirine eşit olduğu için bunun adı özel bir durumdur, karedir. Bu yüzden karenin alanı dikdörtgenin alanı gibi hesaplanır. Karenin alanı iki kenar uzunluğunun çarpımıdır. Dikdörtgende olduğu gibi kısa kenarla uzun kenarını çarptık ama karede de yine kısa kenar uzun kenar muhabbeti yapacağım ama ikisi de zaten birbirine eşit olduğu için A çarpı A diye yazacağız arkadaşlar. Hemen sorusuna geçiyorum. Yandaki şekilde verilen noktalı kağıda çizilmiş olan karenin alanı kaç birim kare olduğunu bulalım. Hemen kare demiş zaten. 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim. Burası da 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kare denilince hemen aklına bütün kenarlarının uzunluklarının birbirine eşit olduğu aklına gelsin. 4 birim. Karenin alanı 4 çarpı 4'ten 16 birim kare olarak bulunacaktır arkadaşlar. Hemen diğer sayfama geçiyorum. Şimdi bu da güzel bir soru. Çevresinin uzunluğu 48 santimetre demiş. Bir kareymiş. Karenin bütün dört kenarı da birbirine eşit değil mi? O zaman 48'i 4'e böleceğim. 48'i 4'e bölersem 1 kere 4 4 0 8'i indirdim. 2 kere 4 8. Yani her bir kenarı 12 santimetreymiş. O zaman şöyle oluyor. 12 santim, 12 santim, 12 santim, 12 santim olarak bulunuyor. Peki şimdi bunun alanı isteniyor. Kare olduğu için karenin alanı neydi arkadaşlar? Bir kenarıyla diğer kenarının çarpılması. 12 çarpı 12 144 santimetre kare olarak cevabım bulunacak gençler. Hemen diğer soruma geçiyorum. Yandaki şekilde verilen dikdörtgen ve kare arasında kalan boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi gelelim. Dikdörtgen bu büyük olan, kare içindeki olan ve bizden şu aradaki kısım isteniyor. Arkadaşlar bunlardan 6. sınıfta da biraz uğraşacağız ve 7. sınıfta çok çok uğraşacağız bu kısımlarla, alanlarla ilgili. Şimdi dikdörtgen kısa kenar 9, uzun kenar 13. Ben tüm kareyi görmeksizin tüm alanı hesaplamak için dikdörtgenin alanını bulabilir miyim? Dikdörtgenin alanı 9 çarpı 13 ile 9 kere 3 27, 2 elde 117 santimetre kare. Bu benim dikdörtgenimin alanı. Şimdi şu içindeki küçük olan karenin alanını bulacağım. Her tarafı 7 değil mi bunun? Yazalım. Karenin alanı eşittir 7 çarpı 7 49 santimetre karedir bu da. Peki benden şu kadarlık kısmın alanı isteniyorsa içinde kalan şu tüm dikdörtgenin alanından şu içindeki alanı çıkarırsam şu alan kalmaz benim de. Yani şurayı kesip atıyorum. Şu alanı kesip atarsam şu kısım kalır. O zaman dikdörtgenin alanından Karenin alanını çıkarmam lazım. 117 santimetre kareden 49 santimetre kareyi çıkarmam lazım. 7'den 9 çıkmaz. 17'den 9 çıktı. 8 kaldı. Burada da 0. 0'dan 4 çıkmaz. 10'dan 4 çıktı. 68 yaptı. Doğru mu çıkardım bir bakayım. 68'e 49 ekleyeceğim. 68'e 40 eklersem 108. 108'e 9 eklersek 117 santimetre kare olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçiyorum. Yanda verilen eş karelerden meydana gelmiş olan şeklin çevre uzunluğu 84 santimetredir. Eş kare. Yani bu bir birim kare, bir birim kare, bir birim kare diye düşünebiliriz ama bir birim değil, hesabını yapacağız. Şeklin çevre uzunluğu 84 santimetredir. Şimdi kaç tane çizgi var? İzleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane aynı çubuk diyelim. Aynı çubuktan var. Niye hocam şu aradakileri almadık? Arkadaşlar çevre denince sadece çevreden dönersin. İç kısımlarını ellemezsin. Ondan dolayı. 14 tane aynı çubuk varsa 84'ü 14'e bölmem demek. 84'ü 14'e bölersek kaç kere var? 6 kere 6 kere 4 24 2 elde 6 kere 1 6 84. Evet, o zaman her bir kısa kenarım 6 santimetreymiş arkadaşlar. Tek tek yazacak olursak şuralara yazdım. Yazdım hepsini. Şimdi bu şeklin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşım küçük küçük her birinin tek tek alanını hesaplasam. 6 kere 6'dan 36. 6 kere 6'dan 36. 36. 36. 6 kere 6'dan yine 36. 6 kere 6'dan yine 36. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 36 var. O zaman 6 çarpı 36 tüm alanı hesaplattıracak bana. 6 kere 6 36, 3 elde, 6 kere 3 18, 3 de elde 21'den 216 santimetre kare olarak hesaplanır arkadaşlar. Burada istediğim şekilde de dönüştürebilirdim, haberiniz olsun. Şöyle de zihinden de yapacak olursam mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kare var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kare var. Şöyle yapsaydım bakın 1, 2, 3 tane şekli burada. Şu alttakini de yaptım altına. Kaldı şu iki şekil. Zaten eş birim karelerden oluştuğu için sıkıntı yok. Bak şimdi dikdörtgen oluştu. 6 6 şuraysa şura 6 toplarsam 12. Şurada 3 tane 6 var.
6, 6, 6'dan 18 santimde burası yaptı. 18 ile 12'nin çarpımı yine 216 santimetre kareyi verecek arkadaşlar. <clears throat> Farklı geometrik şekillerin alanlarının hesaplanması. Yandaki birim kareli zeminde çizilmiş olan bölgenin alanını bulunuz. Arkadaşlar burada hemen inceleyelim. Şimdi şu kısmı kesiyorum. İyi izle. Şu kısmı kestim. Çünkü aynı bazlı bir şekiller üretmeye çalışıyorum arkadaşım. Aynı şekiller üreteyim ki daha pratik bir şekilde alan hesabı yapayım. 1, 2, 3, 4, 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Şuradan şuraya kadar da 5 birim ama dikkat et, şu uzunluğu bulacağım. 1, 2, 3 birim burası. O zaman şuraya da 2 birim kaldı. Burada 2 birim. 1, 2, 3, 4 birim. 1, 2, 3, 4 birim de bura, 5 birim de bura. O zaman şöyle yapayım. Hemen bir saniye. Şurası hesabı birinci alan diyeyim. Birinci alan, şu kadarlık kısma da şöyle ikinci alan diyeyim. Birinci alanımı hesaplarsam arkadaşlar. Birinci alanım ne? 5'e 5'lik bir kare. Birinci alan 5 çarpı 5'ten 25 birim karedir. İkinci alanıma gelirsem. İkinci alanımda 4'e 2'lik. Doğru muyum? Evet. 4 çarpı 2'den 8 birim karedir. Tam tüm alan isteniyor. O zaman topla 25, 8 daha 33 birim kare yapar bütün şeklin alanı. <clears throat> Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Yanda verilen ölçülere göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Bakalım. Ben şu şekli şuradan uzatsam. Şuradan uzatsam. Değil mi? Peki benim elimde verilmeyen bir yer var mı? 5 santim. Yanda verilen ölçülere göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şurası niye verilmemiş? Ben mi göremiyorum acaba? İlginç bir şekilde. Neyse dursun. Şurayı da şöyle parçaladım. Tamam. Şimdi şuranın uzunluğu tamamı 5 ise şurada ikisi varsa şuraya 3 santim kalır. Doğru muyum? Peki şuradaki alanı hesaplayalım. Şu kısmın alanını hesaplayalım. Şuradan şurası 5. Şuradan şurası 4 olduysa 4 kere 5'ten şuranın alanı 20 santimetre kare çıkar mı? Eyvallah, çıktı.
Evet arkadaşlar, şurası da 3 çarpı 3'ten 9 santimetre kare olarak bulunur. Ama şu kısım benim şu kadarlık kısımla şu kadarlık kısmın uzunluğu verilmediği için şuranın alanını hesaplayabilme imkanım yok şu anda. Kabataslak bir şeyler yapabiliriz ama burada da yanlışlık da yapabiliriz. Onun için biz buraya 8 diyelim veya ne bileyim 6 diyelim, 6 santimetre diyelim. 7 kere 6'dan da burası 42 santimetre kare yapsın arkadaşlar. Kabataslak uzunluk verdim, haberin olsun. Çünkü bu kısmı vermediği için hesap yapamayacağım. Şimdi tüm alanı toplamam lazım. 42 santimetre kare, 20 santimetre kare ve 9 santimetre kare. Bunları toplarsak 40, 20, 60, 69, 2 daha 71 santimetre kare olarak cevabımızı buluruz arkadaşlar. Şimdi alanı tahmin etme diye bir kısmımız var. Bir tane elma vermiş burada ama hemen biz bunun açıklamasını yapalım. Bir bölgenin alanını tahmin edilirken alanı bilinen bölgelerden yararlanır. Örnek olarak yandaki elma şeklinin içerisinde mavi noktalı bulunan karelerin her birinin alanı birer birim kare iken burada 34 tane birim kare vardır mavi olarak. Tamam, doğru. Kalan küçük bölgelerin her birinin yarım kare olarak düşünerek içerisinde sarı, bakın mesela şu kadarlık kısım, şu kadarlık kısım tam kare değil. Tam birim kareleri değil. Biz bunları yarım düşünüyoruz. 28 tane yarım kare vardır. 28 tane yarım karede ne yapar? 14 tane birim kare olacağından 34, 14 daha 48 birim kare olarak tahmini hesap yaparız arkadaşlar. Gerçek cevap değildir. Haberiniz olsun. Hemen arka sayfama geçeyim. Aynı alana sahip farklı dikdörtgenler oluşturma. Şimdi bu alana baktım. Sarı alana. 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3, 4 birim. 3 kere 4'ten 12 birim kare. Sarı 12. Yani 3 çarpı 4'ten 12 birim kare. Şuna geldim. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2'ye 6. 2 kere 6'dan mavi bölgenin alanı 12 birim kare. Yeşil 1'e 12'dir büyük ihtimalle. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1 çarpı 12'den 12 birim kare olarak bulunabilir. Yani farklı farklı hesaplamalar yapabiliriz. Burada söylenmek istediği şey aslında çarpanlarını bul diyor sana. 18 neyle neyin çarpımıdır? 1 ile, bir sonraki soruya geçtik bu arada. 1 ile 18'in çarpımıdır. 2 ile 9'un çarpımıdır. Mesela 3 ile 6'nın çarpımıdır. Devam ediyorum, şöyle ayırdım tekrar.
3 ile 6'nın çarpımıdır. Başka? Başka yok. Tam tersi çevir. 6'ya 3, 9'a 2, 18'e 1. Yani buradaki uzun kenar 18. Burada şöyle mesela diyeyim yani. Şunu mesela çizmek istiyorum hocam. 1'e 18 ile 18'e 1 aynı şey demek. Bakın. Rastgele çizdim. 1'e 18 bu diyeyim. Tamam mı? 1'e 18 bu. Ama şöyle çizersem bu da 1. Bu da 18 şeklinin nasıl farklı olduğunu görürsünüz. Ama alanlar birbirine eşit. Şu karenin zeminini bilerek çizmedim. Hani sıkıntı yok. Mesela şunu çizeyim. 3'e 6'yı çizeyim. 3 birim 1, 2, 3 birim. 6 birimde 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Şöyle 3'e 6. Bunun tam tersi 6'ya 3 de yapabilirdim. 6'ya 3'ün tam tersini çizeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. Alanı birbirine eşit şekiller. Bunun gibi hesaplamalar yapabiliriz. Hemen son sorumuza geçelim. Alanı 24 cm kare olan ve kenar uzunlukları doğal sayı olan kaç farklı dikdörtgen oluşturulabilir? Alan 24. Yani neyle neyin çarpımı 24 bana veriliyor. 1 ile 24'ün. Başka? 2 ile 12'nin. Başka? 3 ile 8'in. Sonra 4 ile 6'nın. Sonra başa geri dönelim. Farklı dediği için şunlar benim için 1, 2, 3, 4 tane farklı dikdörtgen oluşturulabilir arkadaşlar. Ama bunu abartabiliriz tabii. 6'ya 4 deriz. 8'e 3 deriz. 12'ye 2 deriz. 24'e 1 deriz. Totalde 8 tane dikdörtgen oluşur. Ama şunlar 6'ya 4 yine aynı şekil olacak. Ama sadece bir tarafı yan yatmış. Uzunlamasına şöyleyken 4'e 6 böyleyken 6'ya 4 böyle olacak. Bunları da farklı olarak gözetirsek tabii ki 8 tane çıkabilir ama ben şu anda onları farklı olarak düşünmüyorum. Ya büyük ihtimalle soruda da gelse o şekilde düşünülmez yani diyeyim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.